Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Güzel ilimiz Batman'dan sizlere sesleniyoruz.
Özhan ben. E, sektöre iki bin on dokuz yılında başladık.
Hı hı.
Sektöre başlangıç nedenim biraz garip aslında. Tatlı açığı. yedi yirmi dört e, maalesef Batman'da çalışan bir tatlıcı olmadığını gördüm.
Hı hı.
E, ve böylece karar verdim bu sektöre girmeye. kırktan fazla tatlı çeşidimiz var. E, kesinlikle glikoz şurubu kullanmıyoruz. E, ürünlerimiz tamamıyla doğal malzemelerden yapılıyor.
Hı hı.
Üretim kendimiz yapıyoruz. Paket servisimiz mevcut. Sosyal medya üzerinden, telefonlardan paket servisimiz yedi yirmi dört hizmet veriyoruz.
Hı hı. Peki e, buraya gelip tadabiliyorlar da, ara, alabiliyorlar da.
Kesinlikle, kesinlikle zaten yedi yirmi dört açığız.